Horary astroloji ve katsayılar. Natal gezegenler kişiliğimizi, astrolojik evler başımıza gelebilecek olasılıkları sembolize ediyor. Natal gezegenler arasında Güneş ve Mars çok önemlidir. Natal Güneş içsel enerji, natal Mars hareket ve davranışlarımızdır. Genellikle biriyle karşılaştığınızda onun natal Güneş'ini değil natal Mars'ını görürsünüz. İşte iş, aşk, sağlık ve para konularına göre burç ve yükselen burçlar.